Bonus'tan güvenli alışveriş yöntemleri. Dikkat dikkat! Dolandırıcılar internet üzerinden bilgilerinizi ele geçirmek istiyor olabilir. Peki dolandırıcıları nasıl tanırsınız? bir. Sosyal medyada arkadaşlarınızdan gelen hediye mesajlarına dikkat edin. Bir firmanın hediye çeki verdiğini ve kartınıza tanımlayabileceğini yazdıysa, arkadaşınızın hesabı dolandırıcılar tarafından ele geçirilmiş olabilir. iki. Pandemi desteği adı altında gelen kısa mesajlara dikkat edin. Mesajı bankamız göndermiş gibi yaparak linke tıklamanız isteniyorsa, dolandırıcılar bilgilerinizi ele geçirmek istiyor olabilir. üç. Vergi veya benzeri ödemeleri arama motoruna yazdıktan sonra karşınıza çıkan web sitelerini dikkatle inceleyin. Dolandırıcıların açtığı sahte bir siteye yönlendirilebilirsiniz. Kart bilgilerinize ve üç D şifrenize ulaşarak kartınızdan işlem yapılabilir. Güvenliğiniz için sosyal medyada yakınlarınız tarafından size iletilen hediye çeki vaatlerini dikkate almayın. Mutlaka başka kanallardan o kişiyle iletişime geçin. Tanımadığınız ve güvenliğinden emin olmadığınız web sitelerinde kart bilgilerinizi ve şifrelerinizi paylaşmayın. Bonus'la alışverişlerinizi güvenle yapın.